Kanalımıza üye olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Erkek Mikrofon, Pablo, Mano, Berdal, Buğra, Emirman ve Prorobix. <sighs> Bir alkış alabilir miyiz? Alkış alalım.
Çocuklar hemen yoklamamızı da alalım. Furkan,
Yok burada.
Adem,
Burada.
Ahmet, Ege.
Burada. O yok hocam.
Hocam Ege hastaymış da.
Tamam. Sıradaki Yiğit, Emirhan.
Burada.
Burada.
Çocuklar sadece bir kişi mi yok?
Evet.
Enen hocam.
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet hocam, sadece bir kişi yok.
Tamam. Evet çocuklar, yoklamamızı aldığımıza göre dersimize geçelim. Tahtada gördüğünüz üzere Roblox House eşittir Roblox evi. Anladınız mı çocuklar?
Hocam house kelimesinin kökü nereden geliyor?
Yavrum o konulara girersek çok uzun sürer. Neyse ben anlatayım yine de. Şimdi house dediğimiz kavram İngiltere'de
Emirhan, bugün su satacak mıyız?
Lan oğlum bir sus sus, hoca bizi görecek, bizi kızacak, sus artık.
milattan önceye dayanıyor. Sen bu kelimeyi kullandığında aslında kökünü kullanmış oluyorsun.
Lan oğlum para kazanacağız işte, fakirim ben, param yok.
Yani house derken kökünü kullanı... Ne oluyor orada arka ikili? Çocuklar susun artık yeter, başım şişti ya. Hem siz ödevleri çıkarın bakalım, kontrol edeyim.
Hocam şey ya, ben ödevimi evde unuttum da.
Yavrum kendini de unutsaydın.
Furkan bak, ben bu hocanın ağzını burnunu kırarım bak. Hocam bir şey sorabilir miyim? Siz niye başkasının ödevlerine bakmadınız?
Yavrum onlar sizin gibi değil, ödevlerini yapar. Ben onlara güveniyorum.
Ya hocam ayıp ediyorsunuz ya. Neyse hocam, çok sıkıştım da tuvalete gidebilir miyim?
Yavrum çok mu acil?
Hocam evet ya, lütfen.
İyi tamam hadi git.
Sağ olun hocam, hemen gidiyorum hocam. Hemen bakın uçarak gidiyorum hocam. Enayi inandı.
Hocam ben de tuvalete gidebilir miyim? Tesadüfe bakın Allah'ın işi. Aynı anda tuvaletimiz geldi. Ben de gidebilir miyim hocam? Çok sıkıştım.
İyi tamam hadi sen de git. Dedikodunuzu yapın.
Tamam hocam, eyvallah. Eyvallah.
Ya Furkan bak, dedikodu yapmak için geldik. Abi çık artık bak, yeter. 2 saattir tuvalettesin ya.
Oh. La oğlum çok kötü durumdayım. Cırcır olmuşum galiba.
Cırcır mı? Allah belanı ya. Ben diyorum bu koku nereden geliyor ya? Bu ne ya? Furkan ben sınıfa gidiyorum, tamam mı? Seni de Allah'a havale ediyorum. Haydi görüşürüz Furkancığım. <laughs> Allah belanı ya. Bu atom bombası mübarek. <coughs> Allah belanı.
Tık tık.
Gel.
Hocam ben kendimi iyi hissetmiyorum da idareye gidip izin alabilir miyim?
Tamam yavrum ne oldu, iyi misin?
Hocam arkadaşlar duymasın da sanırım cırcır olmuşum hocam.
Tamam, gidebilirsin.
Hocam teşekkür ederim.
Evet çocuklar, dersimiz bitmiştir. Hemen ödevinizi de vereyim. Bu sefer size kıyam olsun. 35 ve 36 sayfayı okuyun. Hadi iyi tatiller.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Size de iyi tatiller. Gerçi siz kursa kalıyorsunuz ama yapacak bir şey yok hocam. Siz de ekmeğinizin derdindesiniz.
Beyler, herkese iyi tatiller.
İyi tatiller.
Sağ ol, size değil. Kanka bak, bu akşam basketbol maçı var. İki kişi eksik, gelmeyi unutmayın bak. Furkan'ı da getirin ha.
Tamam tamam kanka. Hadi tekrardan iyi tatiller. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah sonunda geldim. Bu ne yemin ediyorum ya. Ah ayaklarım. Kolay gelsin Rüstem dayı. Vallahi gece gündüz çalışıyor. Yazık ya. Vallahi. Aa lan. Aa Furkan. Bir dakika zile basayım. Tipe bak, bu hasta değil miydi?
Oo Emren gel gel içeri gel.
Lan Furkan kapı kilitli, manyak mısın? Çekil bakayım. Ha.
Gel açtım.
Bu akşam basket maçı var kanka, gelecek mi?
Oğlum hiç gelmez olur muyum? Vallahi bomba gibiyim.
Bir dakika ya, sen hasta değil miydin?
Oğlum yok ne hastalığı ya. Okuldan kaytarmak için hasta taklidi yaptım. Of 500 IQ.
Ulan yemin ediyorum bak Furkan, sende şeytan tüyü var ha. Vallahi tipe bak ya.
Neyse onu bırak da su satmaya gidecek miyiz?
Ya tamam gideriz de ben bir giysilerimi falan değiştireyim. Çıkacağımızda ararım seni, tamam mı?
Hadi görüşürüz.
Haydi görüşürüz. Haydi ben ararım. Defol git.
Görüşürüz.
Oh be, evim evim güzel evim. Oh. Anne ben geldim. Anne. Anne. Yok ya, pazara gitti galiba. Bugün cuma değil mi? Aynen pazara gitti. Oh be, yarın tatil Allah'ım, yes. Dur şu Furkan'ı arayayım ya valla. Ha şöyle evet 512. Oğlum numara kayıtlı ya, ben ne uğraşıyorum ya. Evet. Haydi bakalım. Bismillah. Evet doğru, tamam. Heh alo Furkan.
Alo kimdiniz?
Ya Furkan goy goy bırak da in hadi aşağıya ya. Suları da getirmeyi unutma bak.
Tamam la hadi senle de sohbet edilmiyor. Yine hadi bekliyorum.
Ya tamam hadi kapat ya. Kapattım. Haydi bakalım bismillah. Ya Furkan ben niye taşıyorum bir koli suyu? Biraz da sen taşı. Vallahi bak yoruldum artık ya.
Ya oğlum sen su satmayı beceremezsin ki heyecandan.
Ya o da var da niye böyle bir şey yapıyoruz ki? Bizim ailemizin durumu iyi değil mi oğlum?
Ya iyi ama şimdiden alışalım böyle şeylere. Hem ailemize yük olmadan kendi açlığımızı çıkarıyoruz. Kötü mü yapıyoruz?
Çok haklısın aslında ya. Uf, neyse hadi su satmaya devam edelim. Vallahi ayaklarım ağrıdı ya. Ne kadar çabuk bitirirsek o kadar iyi. Haydi bakalım. Ah kanka vallahi bitti sonunda, son iki su kaldı.
Ah, o zaman bu suları içmeyi de hak ettik.
Bence de valla. Oh oh be, hayat varmış yemin ediyorum. Oğlum kaç lira kar yaptık lan? Bir 50 falan var mıdır?
Vardır herhalde ya. Yakındır ona.
Oğlum valla harçlığımızı çıkardık be. Güzel. Kanka akbili falan aldın değil mi?
Aldım aldım.
İyi tamam hadi gidelim ya valla bizi bekliyorlar oğlum, sağdalar, bekletmeyelim. Oo şansa bak bak otobüs de geliyor. Biz çok ballıyız ha valla. Direkt otobüs geldi ya.
Vallahi da geliyor.
Bir saniye abi dur abi. Şöyle gel kanka gel gel. Abi şöyle akbili basayım ben. Nere oğlum? Ha tamam şuraya. Ha. Tamam. Haydi gidelim bakalım. Allah dur telefon çalıyor. Alo efendim. Ya tamam beyler geliyoruz ya. Tamam sabredin. Ya otobüsteyiz. Ne maç mı başlıyor? Ya tamam hadi. Ya tamam geliyoruz ya hadi. Ya abi biraz hızlı sürsene ya. Vallahi maç var bak geç kalacağız ya. Abi hadi ya. Ya oğlum bu ne Furkan, her yeri sis bastı ya. Bu normal mi oğlum?
Normal değil bu bence.
Ya evet kanka ya. Vallahi ben korkmaya başladım ha. Neyse haydi bakalım bismillah.
De.
Lan ne oluyor? Bu sis ne? Bir dakika. Lan ne oluyor? Furkan kanka ne oluyor? Lan nereye gittiniz? Yardım edin. Allah'ım. Furkan. Furkan. Aa, neredeyim ben? Ah.
Hoş geldin Emirhan Çetin. Buraya çok önemli ve büyük bir sorumluluk almaya geldin. Neden seni seçtim diye sorarsan sen temiz kalpli birisin. Şimdi bu iğneyi sana vereceğim ve Merlin ismini sayıklayarak bu iğneyi kendine enjekte edeceksin. Artık büyü gücüm tükenmeye başlıyor ve dünya hayatımın sonu geliyor. Sana güveniyorum genç Atlas. Umarım yüzümü kara çıkartmazsın. Ayrıca bu saatten sonra evrenin en güçlü varlığı olacaksın. Bu bey aretsi eaten kueken. Breakdown anwel de fualak. Breakdown anduela aretsi eaten kueken. Breakdown anfuelak. Breakdown anfuela etsin kureken.
Ah, Merlin. Merlin. Ya bu kim ya? Merlin. Allah belanı ya. Merlin. Merlin. Merlin.